Değerli dostlar merhaba. Ben Tevfik Eraslan, Rota Portföy'ün kurucu ortağıyım. Bundan sonraki dönemde Rota Portföy olarak her 15 günde bir Ekonominin Rotası programı vasıtasıyla hem ulusal hem uluslararası piyasalardaki ekonomik gelişmeleri yorumluyor olacağız. Tabii ki bu yorumlarımızı çok değerli bir konuğumla gerçekleştiriyor olacağım. Aramıza yeni katılan ama eminim sizlerin benden daha iyi tanıdığı en iyi ekonomistlerinden birisi ülkemizin sevgili Özlem Bayraktar Gökşen'le birlikte burada makroekonomiyi yorumluyor olacağız.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir giriş oldu <laughs> Tevfik Bey.
Gerçekten aramıza hoş geldin Özlem. Seninle birlikte Rota Portföy bundan sonra daha güçlü, yatırımcılarına daha isabetli yorumlarda bulunabiliyor olacak.
Hoş bulduk. Kesinlikle. <laughs>
Evet, dilersen hemen tempolu bir şekilde konumuza girelim.
Evet, başlayalım.
Biz bu programların öncelikle kullanılabilir bilgiyi içermesini az ve öz bir şekilde anlatmamıza rağmen yatırımcıların buradan aldıkları bilgilerle dönüp yatırım kararlarını daha isabetli verebilmelerini hedefliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu amaçla da ilk sorum sana geliyor.
Tabii.
Bugün Türkiye'de enflasyon rakamı açıklandı.
Evet.
Beklentilerin biraz daha altında. 1,47 Ağustos ayı enflasyon rakamı var.
Hı hı. Hı hı.
Enflasyon rakamı için yorumun nasıl olur?
Yani aynen söylediğiniz gibi beklentinin altında, Temmuz'da da öyle çıkmıştı. Beklentinin altında kalınca tabii enflasyonist baskılarda bir gerileme mi var gibi aslında biraz daha olumlu bir çerçeveden bakılmaya başlanıyor ama alt kalemlere baktığımız zaman çok da öyle değil. Çünkü özellikle Ağustos ayında çekirdek enflasyonda, yani TÜFE-C göstergesinde işte enerjiden, gıdadan, çeşitli fiyat değişkenlerinden arındırdığımız göstergeye baktığımız zaman aslında yükseliş devam ediyor. Aylık olarak %3'ün üzerinde bir artış var. Ve fakat neden manşet enflasyon bu beklentilerin altında kalıyor? Burada özellikle işlenmemiş gıda tarafının etkili olduğunu görüyoruz. Çünkü orada bir düşüş var aylık olarak bu taze meyve sebze fiyatları çerçevesinde. Bunun yanı sıra enerji fiyatlarında da bir düşüş var. Ancak bunlar düşüşlerini sürdürebilecek bir düzlemde gitmeyebilirler. Özellikle enerji tarafında her gün konuşuyoruz. Her gün başka bir haber akışıyla karşı karşıya kalıyoruz. Son derece zorlu bir döneme giriliyor. Zaten o dönemi yaşıyoruz ama çok daha derin bir zorluk içerisine girilmesi söz konusu olabilir Avrupa nezdinde, özellikle mevcut Ukrayna-Rusya savaşı çerçevesinde. Dolayısıyla enflasyon tarafında evet, manşet enflasyon beklentilerin altında ama enflasyonist baskılar sönmüş değil. Çünkü Türkiye'de enflasyonda talep belirleyicileri de son derece önemli ve o talep belirleyicileri çekirdek enflasyonu yüksek tutmaya devam ediyor. O yüzden Temmuz'da da Ağustos'ta da beklentinin altında gelmesi bir miktar olumlu bir hava yaratsa da alt kalemler bize çok onu söylemiyor.
Hemen bununla şunları da birleştirebiliriz tabii. İşte yıl sonuna doğru ne bekliyoruz? İşte Ekim ayına doğru hızlıca yükselmeye devam eden bir yıllık enflasyon bekliyoruz aslında. Sonrasında hepimizin de bildiği üzere bir baz etkisi oluşacak Aralık'ta, Ocak'ta. Ancak bu baz etkilerinin sonrasında da gelebileceğimiz platform ki o da gelecek dönemdeki değişmelerle ya da haber akışıyla değişebilecek 50'ler. Yani 50 tek başına aslında çok yüksek bir enflasyon. Dolayısıyla aslında şunu söyleyebiliriz. Öngörülebilir vadede yüksek enflasyon sürecinin devamını görüyoruz. Bu Ağustos verisinin beklentilerin altında kalması bu anlamda bize çok olumlu bir ışık da sunmuyor diyebilirim.
Bununla ilgili son belki alt soru da şu olabilir. Dünyada özellikle emtia fiyatlarından kaynaklı enerjiyi dışında bırakıyorum. Bir dezenflasyon süreci de var. Merkez bankalarının faizi arttırıyor olması bazı emtia gruplarının fiyatının gerilemesine neden oldu. Bu bize ne ölçüde yardımcı olabilir?
Şöyle, özellikle Brent petrol tarafındaki geri çekilişler bizi mutlu ediyor elbette. Tabii yani günün sonunda enerji ithalatı komponentlerine baktığımızda ham petrol ithalatımız önemli bir yer tutuyor. Ama diğer ana enerji ithalatımıza baktığımız zaman doğalgaz görüyoruz, kömür görüyoruz. Dolayısıyla özellikle Brent petrol nezdinde yaşanan geri çekilmelerin etkisinin hem enflasyon tarafında hem de özellikle cari işlemler açığı tarafında etkisinin çok daha sınırlı kalmasını bekleriz. Bir de tabii Tevfik Bey şunu da düşünmek lazım. Yani bir fiziksel enerji piyasası var, bir de vadeli, biraz daha olayların fiktif döndüğü bir piyasa var. Ve fiziksel alana baktığınız zaman çok ciddi bir arz problemi var. O yüzden bu tip geri çekilişlerin nispeten sınırlı kalmasını, kısa süreli olmasını bekleriz. Brent petrol eşleniği olarak baktığımızda, bir doğal gaz fiyatına baktığımızda ya da diğer enerji emtialarına baktığımızda bambaşka bir dünyayı işaret ediyorlar. O nedenle bu geri çekilmelerin sınırlı olmasını, tekrar petrolde bir miktar yükseliş görebilmeyi, Uluslararası Enerji Ajansı'nın yorumlarını takip ettiğimizde bunu çok net olarak görebiliyoruz. Dolayısıyla özellikle kış dönemine girerken fiyattan bağımsız olarak zaten mevsimsel olarak artan bir talep, bir de fiyatla beraber aslında enflasyonist etkilerini bütün dünyada bence devam ettiriyor olacak.
Evet, diğer bir sorumsa hafta sonu orta vadeli plan açıklandı. Orta vadeli planda baktığın zaman dikkat çekici rakamlar var mı? Orta vadeli plan için yorumun nasıl olur?
Tabii orta vadeli plan kapsamlı bir program ve birçok ekonomik büyüklüğü içeriyor. Dolayısıyla aslında oturup konuşsak burada saatlerce konuşabiliriz.
Doğru.
Sizin de çokça yorumunuz olur. Ben birkaç noktayı belki ön plana çıkartabilirim. Bu çerçevede de özellikle dış açık konusunda OVP'nin neler söylediğini önemsiyorum. Çünkü yeni rakamları da gördük Ağustos ayı dış ticaret rakamlarına ilişkin olarak son derece yüksek bir dış açıkla ilerliyoruz. Ve OVP'ye baktığımız zaman aslında yıl sonu cari açığı da 47 milyar doların üzerinde görüyor. Yani gayri safi yurt içi hasılaya oranı 5.9. Yüksek rakamlar bunlar. Aslında bir miktar daha yukarıda olabileceğini de tahmin ediyoruz. Biraz önce konuştuğumuz enerji maliyetleri var. Altın ithalatının son dönemde önemli bir yükseliş gösterdiğini görüyoruz. Kış aylarına girerken turizm gelirleri geriye çekiliyor olacak. Bunun yanı sıra aslında dış borç ödemelerimiz de var. Dolayısıyla aslında 2022 OVP cari işlemler açığı tarafında yüksek olarak ifade edilen 47.3'ün bile biraz üzerinde gelebilme ihtimalimiz var. Sonrasında ise çok hızlı bir düşüş öngörülmüş OVP'de. Tabii bunu cevaplamakta ya da bunu bir zemine oturtturmakta biraz daha zorlanıyorum. Çünkü büyüme de son hız devam ediyor ve potansiyelin üzerinde büyümeye devam ediyoruz. Çünkü ülkede potansiyel büyümede bir geri çekilme oldu. Verimlilik artışı olmadığı için, toplam faktör verimliliğinde nispeten daha zayıf bir çerçevede ilerlediğimiz için. Dolayısıyla 3,5'lara geri çekilen bir potansiyel büyümede yüksek, bunun üzerinde bir büyümeyle gitmeyi öngören bir OVP var. Bu çerçevede enflasyonda, cari işlemler açığında ise bir düzelmeyi öngören bir OVP var. Tabii bu biraz yeni Türkiye ekonomi modeline dayandırılarak ifade ediliyor ama mevcut düzlemde 2022'de deneyimlediğimiz kadarıyla ne enflasyonda ne de cari işlemler açığındaki yansımaları çok olumlu değil en azından şimdilik.
Yani belki de şuna da bir bakmak gerekebilir. Türkiye orta vadeli planı o kadar kaotik bir ortamda yaptı ki yani Türkiye'nin dışındaki faktörler de çok öngörülebilir bir durumda değil.
Kesinlikle değil.
Ama dünyada bir takım bugün yaşadığımız sorunların 2023 yılına taşınmadığı varsayımı altında belki oradaki senaryonun çalışma olasılığı olabilir diye hep birlikte pozitif yönden düşünelim. Benim yine seni yakalamışken sorularım hiç bitmeyecek. <laughs> Diğer bir sorum ise bir önceki para piyasası kurulu toplantısında faizler sürpriz bir şekilde 1 puan indirilmişti. Bir de bunun yanında makro ihtiyati tedbirler yürürlüğe girdi. Bunları değerlendirdiğimizde önümüzdeki dönemde bu konularla ilgili neler söyleyebiliriz? Yani faiz indirimi bir taraftan, diğer taraftan makro ihtiyati tedbirler, bunların etkisi ekonomide nasıl olur? Bunlarla ilgili düşüncen nedir?
Hı hı.
Ben de merak ediyorum sizin düşüncenizi. Özellikle finansal piyasalara yansıması nezdinde.
Tamam.
Ben kısaca toparlayayım. Dediğiniz gibi sürpriz bir indirim. Aslında enflasyonla biraz birleştirip baktığımızda o kadar sürpriz bir indirimdi ki ve PPK karar notunda da aslında mevcut şartlar çerçevesinde söz konusu faiz seviyesi yeterlidir söylemi bize şunu sinyal eder. Kısa vadede aslında politika faizine dokunulmayacağı sinyal eder. Ama mevcut şartlar söz konusu olduğu için ve enflasyonda son 2 aydır beklenenin altında bir kalış söz konusu olduğu için bir kere beklentiler artacaktır sanıyorum. Bir sonraki PPK toplantısı, o da 22 Eylül'de olacak sanıyorum. Tekrar bir faiz indirimi beklentisi oluşabilir tabii. Ama bir parasal aktarım mekanizması şemasını basitçe önümüze aldığımızda onun tepesinde Merkez Bankası'nın faiz aracı konusunda biz bambaşka bir düzlemde ilerliyoruz. Yani Merkez Bankası aslında makro ihtiyati önlemlerle ve çeşitli regülasyonlarla söz konusu politika düzlemini belirlemeye çalışıyor. Ve son dönemde de o regülasyon ağırlığını çok daha fazla hisseder olduk. Bu çerçevede atılan adımlarla kredi faizleri evet aslında düşüyor. Günün sonunda artık bir tavan değerden bile bahsedebiliyoruz orada. Ya da kredilerin amacına uygun kullanımı için çokça mikro anlamda regülasyonlar yapıldı ama buradaki hassasiyet de şu tabii ki. Yani ülkede şu anda döviz arzı nezdinde çok da olumlu bir noktada olmadığımız için buradaki talebin karşılayabilecek şekilde bir likidite sağlaması açısından Merkez Bankası tedbirlerini, makro ihtiyati tedbirlerini kullanıyor. Dediğim gibi bunlar nasıl çalışıyor? Mevcut noktada ticari kredide faizlerinde bir düşüş var, evet. Ancak finansmana erişim konusu her daim bir önemli bir konu ve tartışılan da bir konu. Bunun yanı sıra büyüme üzerindeki etkilerini nispeten göreceğiz. Üçüncü çeyrekte gelen verilerden görüyoruz. Enflasyon tarafındaki talep unsurlu yansımalarını ise biraz daha sonradan göreceğiz gibi gözüküyor. Çünkü aslında mevcut enflasyon kendi kendini besleyen bir talep dinamiğiyle ilerliyor. İnsanlar ellerindeki TL'yi hızlıca çıkarma peşinde ilerliyorlar. Dolayısıyla bu da talebi hep canlı tutuyor. Ama dediğim gibi mevcut durumda faiz aracı biraz daha geride kaldığı için söz konusu önlemlerin verimliliği ve etkisi daha sınırlı kalıyor tabii ki. Ama finansal piyasalara etkisi çok değişik olabiliyor. Onu siz nasıl görüyorsunuz?
Yani burada da şöyle yorumluyorum. Bir, faizler düşük kalmaya devam edecek diye anlıyoruz. Merkez Bankası'nın son faiz indirimiyle birlikte Burada oldukça düşük bir faiz seviyesinden bahsediyoruz. 13 Merkez Bankası fonlaması. Bu bir de kredilere sirayet eder duruma geldi. Çünkü aldığımız makro ihtiyati tedbirlerle bankaların daha ötesinde bir kredi faizi uygulamaları artık çok da mümkün değil. Dolayısıyla krediler de geçmiş döneme göre daha uygun maliyetli olabilecek diye değerlendiriyoruz. Onun dışında yine finansal piyasalara bir yansıması, bankacılık sektörü yılın başından bu tarafa çok karlıydı.
Evet.
Alınan makro ihtiyati tedbirlerin bankaların bu konfor alanını pek fazla zarar vermediğini görüyoruz. Dolayısıyla bankacılık sektörüne olan ilginin borsada devam etmesini öngörebiliriz.
Hı hı.
Yine TL cinsi yatırım yapmak isteyen yatırımcıların artık doğrudan TL mevduat değil ama bunun karşılığı olarak kur korumalı mevduata daha fazla yönelmeleri söz konusu olabilecek diye görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla piyasadaki şu ana kadar var olan düzeni çok fazla değiştirmeyen ama kredi faizleri konusunda sistemi bir parça rahatlatan bir yapının olduğunu ben gözlemliyorum.
Hı hı.
Bunun ilavesi olarak da sen zaten söyledin, piyasadaki TL miktarını da sınırlayan kararlar bunlar. Dolayısıyla bir taraftan kredinin maliyeti ucuzlarken diğer taraftan makro ihtiyati tedbirler TL havuzunu daraltıyor. O nedenle krediye dönüşebilecek TL miktarında da bir azalma söz konusu.
Hı hı.
Böyle olunca faizi düşük ama piyasada bir miktar daha az TL'nin olduğu tabloyla karşı karşıya olacağız diye düşünüyorum.
Hı.
Benim bundan sonrasına tabii ki bir sorum daha var. Merakla benim de beklediğim. Bir sonraki PPK 22 Eylül tarihinde.
Evet, evet.
Sence burada nasıl bir karar çıkar? Faiz indirimlerinin devamını beklemeli miyiz?
Şimdi ben uzun yıllardır PPK kararlarını ve oradaki söylemleri anlamaya ve yorumlamaya çalışan bir insan olarak orada mevcut koşullar altında faiz seviyesi uygundur, mevcut faiz seviyesi uygundur söyleminden sonra açıkçası 22 Eylül'de ben herhangi bir faiz değişikliği beklemem.
Hı hı.
Ve fakat mevcut şartlar Merkez Bankası için belki de değişiyor. Günün sonunda son 2 aydır beklentinin altında kalan bir enflasyon var. Biraz daha artış hızı azalmış bir enflasyon görünümü var. Dolayısıyla aslında faiz indirimleri konusunda biraz daha alan açıldığını düşünüyor olabilir. Keza 13'e indirirken de bunu ifade ediyor Merkez Bankası ve aslında finansal koşulların asla ufak da olsa sıkılaşmasına izin vermek istemiyor. Dolayısıyla büyümeyi de bir taraftan destekleyici bir düzlemde ilerlemek istiyor. O yüzden ben anketlere katılırken muhtemelen Herhangi bir faiz değişikliği beklemediğimi ifade edeceğim. Ama bir faiz indirimi ihtimalini de göz ardı etmeyeceğim. Tipik bir ekonomist olarak konuşarak <laughs> konuyu kapatıyorum. <laughs>
Pekala. Türkiye'deki Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantıda ne yapacağını konuştuk. Ama diğer taraftan Türkiye'deki Merkez Bankası kadar ECB'nin ve Fed'in ne yapacağı da bizim piyasamızı çok yakından ilgilendiriyor. Sence Fed ve ECB bir sonraki toplantıda faiz arttırımlarını ne ölçüde yapar? Mesajları piyasaya ne olur?
ECB bu hafta Perşembe günü ve orada bir faiz artırımı olacak. Benim de beklentilerimi aşan bir faiz artırımından bahsediliyor, 75 baz puan kadar. Muhtemelen de bu yönde bir konsensus var. Ve fakat bunun gerisinin gelmesinin çok zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu tip faiz artırımları ve ECB'den gelen mesajlar Euro'yu biraz daha destekleyici nitelikte kısa vadede olsa da bunlar aslında parite açısından da bir satış fırsatı verebilir diye düşünüyorum. Çünkü neden? Makro anlamda Fed'e döndüğümüzde Powell'ın mesajları aşırı netti, çok netti, hiç olmadığı kadar netti. Ve bu gelecek dönemde Fed'in çokça hızlı devam edeceğini bize işaret ediyor. Aslında Rota Portföy'ün blog sayfalarında da bununla ilgili çeşitli yazılarımız olabiliyor. En son Powell'ın konuşması sonrasında bir işlemeye çalıştık ve orada da şunu ifade ettik. Göreve geldiğinden beriki en şahin konuşmasını yaptı. Dolayısıyla elbette tarım dışı istihdam verilerinden ya da beklentinin altında kalan TÜFE verilerinden biraz daha olumlu bir mesaj çıkarmaya çalışıyor olsa da piyasa bence o kapıyı kapattı Powell. Dolayısıyla ben 21 Eylül'deki FOMC toplantısında da 75 baz puan faiz arttırımı olasılığını halen yüksek görüyorum. Ve en azından bir zaman vermek gerekirse 2023'ün ortasına kadar da dolar endeksinde son derece güçlü seyrin devam etmesini beklerim açıkçası.
Yanıtın için çok çok teşekkür ediyorum. Ben de şeye baktığım zaman, Avrupa tarafına baktığım zaman faiz arttırımlarının oradaki hayatı çok güçleştireceğini düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ama Fed tarafında da hem büyüme hem istihdam oldukça kuvvetli geliyor. Fed'in şahin duruşu bir süre daha devam edebilir diye düşünüyorum.
Katılıyorum.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izleyenlere şu mesajı verelim. Bu yayınlarımızı hem YouTube kanalımızdan hem internet sitemizden takip edebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.